Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir CSGO bölümüyle birlikteyiz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi 1 vs 1 yaptık CSGO'da. 2 vs 2 yaptık. 3 vs 3 yaptık. 4 vs 4 yaptık. 5 vs 5 yaptık. Şimdi ise 6 vs 6 yapacağız. İlk önce şu sesi bir kısmam gerekiyor. Zil sesini kısalım. Bize şu kadarcık, şu kadar yeter oluyor. Hemen başlayalım. 6 vs 6 yapacağız. Tekrar Buzkill'de. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve o güzel yorumlarınızı bekliyorum. Eğer sınıfımdan beni izleyenler varsa hepsini herkese öpüyorum. Hop bu. Removal. Adbot. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Dur. Bir kişi daha ekleyeceğiz. Bir kişi daha, bir kişi daha. Tamam. O gitti. Bu arada sesi çok olmuş. Şöyle. Şu kadar yeterli. Sesi yine çok. Bil, öldüreceğim seni bil. Hop, Bil öldürdüm. Canım azaldı ya. Kastı oyun. Kaç kişi var? 3, 6, 3, 6, 3, 6. Tamam, 6, 6 tamam. Şu an biz yeniyoruz. Hemen scout çektim. Şuraya şöyle bir bakış atacağım. Ölmeyin adamlarım. Kim lan o? O da öldü. Tamam, aldı onu da.
Let's give it to them, boys.
Bir sonraki videoda 8 vs 8 yapacağım. Çünkü 7 vs 7 yaptım. Yani boşuna yapmaya gerek yok yani. 7 vs 7'yi tekrar yapmaya gerek yok bence. Bil. Gitti bil. Şu bomba.
Bill. Hemen Calvin. Aldı onu. Aldık. O bombayı alamadım mı almışım?
Let's give it to them, boys. Fire in the hole.
Neredeler lan bunlar? Tamam. Üçünü de aldım. Allah'tan ellerinde taramaları yok. Taramalı silahları yokmuş. Ölebilirdim. Mark. Oğlum öl la. Ölmedi bir türlü Mark ya. Canımı bayağı azalttı. Canım kalmadı ya. Calvin de gitti. Kim kaldı lan?
Let's give it to them, boys. Fire in the hole.
Oo, nasıl öldürdüm onu? Tek mermide öldürdüm o adamı. Ben şuraya bir bakayım. Adam var mı? O da gitti. Bir tane daha kişi var. Hayır ya. Oradan oraya pompalı sıkma ya. Yendik mi? Teke tek mi kaldılar? Yok. Bizde bir sürü kişi var daha. Ya bizim adam öldürdü. İki kişi kaldı bizim adamlardan. Karşı takımda bir kişi var. Eğer öldüremezlerse bu adamı yani. Heh tamam. Kaç kaç kaç. 6-0 yeniyoruz. 6 6 6 şu an aman 6-0. Scout alacağım. Arkadan sesler gelirse kusura bakmayın. Şu bile vurun.
Onda Alfred'i de aldım. Şimdi şuraya bir bakayım kim var kim yok. Allah ya, düştük. Hayır, M4 almış. Bizden iki kişi kaldı. Karşı takımda bir kişi var. İsmi o nasıl isim ya karşı takımdaki adamın? Derek. Bu ele karşı takım aldı. Yine de biz yeniyoruz 6-0. Aman 6-1. Çektim scout'ı. Mark ölmen lazım. Biriniz ölsün, kafa yedim bak bir. Silahı neydi ya o adamın? Lan tabancayı da attık, öleceğiz ya. Öf. Hayır ya, hayır ya. Hayır ya. Kaç dakika olmuş? 8 dakika. Kaç kişi kalmış? Teke tek kalmışlar. Hadi alırsın bizim adam ya. Hadi be. Şu video 10 dakika olsun. Bitirelim. Sonra videoyu size yayınlayayım. Bu adam ne yapıyor ya? Tövbe. Tamam aldık. Yok. Karşı takım aldı. Şu taramalıyı. O da gitti. Ay korktum ya. Oradan gelirim. Hayır abi ya. Scout almış ya. Bu elde bitirelim. Sonra videoyu bu elde bitsin. Sonra videoyu bitirelim.
Bizden bir kişi aldı lan adam, alın şu adamı. Onu da aldı. Al şu adam. Heh, tamam. Şimdilik çıkalım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Eğer sınıfımdan beni izleyenler varsa hepsini öpüyorum. Evet arkadaşlar, iyi geceler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.